Herkese merhaba. Kurabiye yapıyorum. Bunun için bir tane yumurtam var. Şöyle içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Daha sonra bir çay bardağı şeker ekledim. İlk olarak bunları güzelce bir çırpıyorum. Çırptıktan sonra şöyle bir yemek kaşığı kakao ekliyoruz. 3 yemek kaşığı da nişasta. Tamamını ekledim. Bunları da şöyle bir karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra unumu ilave etmeye başlayacağım. Yavaş yavaş unumu ekliyorum. 1-1,5 su bardağı un yeterli olacaktır. Yavaş ve kontrollü bir şekilde eklemenizde de fayda var. Hamurumu güzelce yoğurdum, toparladım. Ben ununu eklediğim sırada kabartma tozunu eklemeyi unutmuşum. Üzerinden ekledim. Bir pakette kabartma tozu kullanıyoruz. Şöyle 2 yemek kaşığı da böyle beyaz damla çikolata ekledim. Bunu da güzelce bir karıştırdım. Karıştırdıktan sonra şimdi şekil veriyorum. Ceviz büyüklüğünde bezeler alabilirsiniz. Elimle şöyle aldım, toparladım, yuvarladım. Yuvarladıktan sonra şöyle hafif üzerinden bastırıp düzeltiyorum. Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsimin içerisine alıyorum. Bütün kurabiye hamurum bitene dek aynı işlemi yapıyorum. Şöyle bir tane daha göstereyim. Böyle kıyır kıyır ağzınızda dağılan bir kurabiye oluyor. Özellikle katı yağ kullanmak istemeyenler için bence güzel bir tarif. Tamamını hazırladıktan sonra önceden ısıtmış olduğum 175-180 derece fırında pişiriyorum. Kurabiyelerim pişip ılıdıktan sonra da bakın şöyle kıvamında göstereyim yakından. Şöyle iç yapısını da göstereyim. Deneyecek olan herkese de şimdiden afiyet olsun.